Bence Liverpool maçı ve bu maç şunu öğrendi. Benim de oynamam için bu şekilde oynamam lazım. Çünkü Galatasaray'ın Leroy Sané'ye dayalı bir düzen kurması demek Galatasaray birçok şeyinden vazgeçmesi demek. Bu hızlı ol, çabuk ol, kuvvetli ol, hızlı koşu yap, atağı bitir, dön. Bu devamlı arka arkaya yapılan bir şey olduğu için Galatasaray devamlı ön plana çıkıyor. Şimdi Leroy Sané daha böyle oyunu okuyan, topu sol ayağına alan, daha içerilerde adam arayan, ikiye birler, bire bir yerleşik düzene karşı pas yapabilen takımlar da orada çok, çok kaliteli oyuncu oldukları için Leroy Sané de burada ön plana çıktı.
Yerleşik.
Kalitenin üzerine hızını da koydu. Şimdi Leroy Sané ikilemde kaldı. Nasıl oynayayım diye. Yani pas düzeniyle tam bir yere kadar oynuyorum ama benim hızımı, tempomu da arttırmam lazım. Bunu çok net görmüştür. Şimdi Leroy Sané oynayacak diye Galatasaray bu sisteminden de vazgeçmez.
Uyum sağlayacak Sané.
Bundan vazgeçerse o zaman Galatasaray takımı son üç yılına ihanet etmiş olur. Onun için Leroy Sané'ye de biraz kafasını yorması lazım takıma. Artık oralar bitti. Buralar var. Buralarda da bu oyun böyle oynanıyor.